Diğer bir bağlacımız veya bağlacı. Veya bağlacının özelliği arkadaşlar, ilk önce sembolünü gösterelim. Normal V harfiyle gösterilir. Normal V harfiyle gösterilir. Veya bağlacının özelliği de şudur. İyi dinleyin. Veya bağlacı yazalım. Veya bağlacı, evet dikkat. bir olmak ister arkadaşlar. bir olmak ister. Veya bağlacı ne olmak istiyordu? sıfır olmak istiyordu. Veya bağlacı ne olmak istermiş? bir olmak istermiş. Yani V bağlacı çoğunlukla sıfır olmuştu. üç durumda sıfır, bir durumda birdi. Veya bağlacı işte bunun tam tersi. Yani üç durumda da bir olacak, bir durumda sıfır. Yani veya kime istekli arkadaşlar? Ne olmaya çalışır? Hep bir olmaya çalışır. Veya'nın olduğu yerde biri gördüğüm anda cevap birdir diyeceğim. Şimdi yine bütün durumları yazalım buraya iki önerme için. bir, bir, sıfır, sıfır, bir, sıfır, bir, sıfır. Evet, veya artık özelliğini öğrendik. Aklında kalsın diye. biri görmüşsem herhangi bir yerde arkadaşlar ne tarafta olduğu önemli değil. Gördüğünüz gibi biri bir sürü gördüm, hemen birdir. biri gördüm, birdir. biri gördüm, birdir. Artık biri göremiyorum. Her ikisi de sıfır olduğu için artık bu da sıfır olsun. Veya bağlacı tek bir durumda sıfırdır. Diğer durumlarda nedir? birdir. Evet arkadaşlar. Şimdi karşımıza farklı durumlar çıkacak. Şunun gibi. Burada ne yapmamız gerekiyor? Ne arayacağız? Veya bağlacında bir arayacağız arkadaşlar. Böyle azıcık bir yerde biri gördüğüm anda sonuç hemen birdir diyeceğim. P veya P'nin değili. P bir olabilir. O zaman P'nin değili sıfır. P sıfır olabilir. O zaman P'nin değili bir. Yani arkadaşlar biri diğerinin değili olduğu için ikisinden birisi illaki birdir. Biri sıfır, biri birdir. Ya sol taraf sıfır, sağ taraf bir. Ya da sol taraf bir, sağ taraf sıfır. Kısaca arkadaşlar biri diğerinin değili olduğu için, çünkü bizim karışık sorularda yakalayacağımız yerlerden birisi de bu. Evet, bunun sonucu bir. Herhangi birisi bir olduğu için. P veya sıfır. sıfırı aramıyorum ben, biri arıyorum. biri göremedim. O zaman P'ye bağlı olacak. P'ye bir verdiğimizi düşünelim arkadaşlar. P'ye bir verdik. Şu sağ tarafa yazayım. P veya sıfır denktir ne? P'ye bir verdik. bir veya sıfır nedir? biri gördüğümden dolayı bir. sıfır verdiğimi düşünelim. sıfır veya sıfır her ikisi de sıfır olduğu için mecburen ne olacaktır? sıfır. Yani P neyse cevap o. P neyse cevap o. Ondan dolayı sol tarafı temizliyorum. Şunları da silelim.
P veya sıfır nedir arkadaşlar? P'ye bağlı P'dir. P neyse çünkü cevap o oluyor. P veya bir, biri gördüm veya gördüm, diğerine bakmama gerek yok. P ne olursa olsun beni ilgilendirmiyor. Çünkü veya yana döne biri arıyordu. Biri burada görmüşken diğer tarafa hiç bakmaya gerek yok. Nedir diyeceğiz? birdir. Hemen devam ediyoruz. Örnek P önermesi verilmiş, Q önermesi verilmiş. P ve Q önermesini yazıp doğruluk değerlerini bulalım diyor. İlk önce P veya Q'yu yazılı olarak yazalım arkadaşlar. P veya Q iki nokta tırnak açıyorum. İlk önce P önermesini yazıyorum. Olduğu gibi arkadaşlar üç yüz on beş sayısı virgül üç ile kalansız bölünür. Bölünür veya veya eksi ikinin küpü artı sekiz eşittir on altı. Evet. P veya Q önermesini bu şekilde ifade ettim. Yazılıda çıktığında bu şekilde yapacaksınız arkadaşlar. Önermeleri için diyor yaz ve doğruluk değerini bul. Doğruluk değerini bulalım. P veya Q denktir soru işareti. P önermesi ilk önce doğruluk değeri ne? üç yüz on beş sayısı üç ile kalansız bölünür. Tabii ki üç ile bölünebilme kuralını bilmek lazım. Rakamları toplamı üçün katıysa, rakamları toplamı üç ile tam bölünebiliyorsa bir sayı kendisi de üç ile tam bölünebilir. üç, bir daha dört, beş daha dokuz. Evet, rakamları toplamı dokuz. üç ile tam bölünebildiğinden dolayı üç yüz on beş sayısı da üç ile tam bölünür. Yani birdir. Arkadaşlar bir veya Q, Q'ya bakmama gerek var mı? O işlem için vakit kaybetmeme gerek var mı? Yok. Çünkü veya'nın olduğu yerde bir arayacaktım. biri buldum. Diğerine bakmama gerek yok. Kusura bakmasın Q. O yüzden cevap nedir diyorum? bir. Biz yine de Q'nun ne olduğuna bakalım. Eksi ikinin küpü nedir? Eksi sekiz arkadaşlar. Negatif sayıların tek kuvveti, tek derecesi negatiftir. Eksi sekiz. Eksi sekiz ile artı sekizin toplamı sıfırdır. on altı değildir. Q önermesi yanlıştır. Evet. Devam ediyoruz. Aşağıdaki ifadelerin doğruluk değerlerini bulunun. Sıra sizde diyor arkadaşlar. Evet, videoyu durdurup lütfen çözün.
Kendiniz bir uğraşın arkadaşlar. Kendiniz uğraşmadan sadece dinlemekle olmaz. Kendiniz de pratik yapmanız gerekiyor. Evet, uğraştınız. Şimdi birlikte yapalım. Ee, evet, burada V bağlacı veya bağlacı ikisi birlikte var arkadaşlar. Şu parantezi yapıyorum ilk önce. V bir tane sıfır yetiyor. V'yi gördüğüm yerde sıfır arıyorum. sıfır, iki tane var arkadaşlar. sıfırdır. Veya bir ve sıfır. V'nin olduğu yerde sıfır aranır. V sıfır olmak ister. Evet, sıfırı da bulmuş. Yanında gördüğünüz gibi. Burası da sıfırdır. İkisi de veya bağlacı bir olmak ister. bir arar ama bulamıyor arkadaşlar. İkisi de sıfır olduğundan dolayı mecburen sıfırdır. Veya bağlacı genelde bir olur ama tek bir durumda sıfırdır. İkisi de sıfırken ikisi de sıfır olduğu için sıfır. Evet, B'ye bakalım. Ee, gördüğünüz gibi veya özelliklerini daha söylemedim arkadaşlar. Birazdan diyeceğiz. Her yer veya bağlacıysa parantezleri görmeyebiliriz. Aynı V'deki gibi. Ama biz normal parantezin içini yapalım ilk önce. Ee, bir veya sıfır. Şey, birin değeri nedir? sıfır. sıfır veya sıfır nedir? sıfır. sıfır veya bir. Ya da arkadaşlar şöyle düşünecektiniz. Bakın, bakın. Daha kısa olsun diye. Ee, veya bir. Veya'nın olduğu yerde bir var. Şu diğer tarafı hiç görmeyebilirim arkadaşlar. Yani ne olduğu beni ilgilendirmiyor. Ben veya'nın olduğu yerde biri gördüğüm anda cevap hemen birdir diyecektim. Geldik buraya. Veya bir var. O zaman birdir ve bir veya bir. Bir tane bir bile yetiyor. İki tane var. Veya bir olmak isterdi. Bu da bir. bir ve bir arkadaşlar. Ve sıfır olmak isterdi ama hiç sıfırı bulamamış. Ve tek bir zaman sıfır bir olurdu. Genelde sıfır olurdu V bağlacı. İkisi de bir iken bu da birdir. Geldik buraya. V sıfır arıyorum ama bulamadım. sıfırın değeri nedir? bir. bir ve bir. Şurası ne oldu? bir oldu. Veya bakın veya bir. Veya'nın olduğu yerde biri buldum. O yüzden arkadaşlar şu diğerini incelememe gerek yok. Şurası beni ilgilendirmiyor. Ne olursa olsun bunun sonucu zaten bir olacak. Devam ediyoruz arkadaşlar. Veya'nın özellikleri az önce V'nin özelliklerine benziyor. Tek kuvvet özelliği burada da var. P veya P nedir? P'dir. P veya Q değişme özelliği Q veya P'dir. Yani yerlerini değiştirirseniz de bir şey olmaz. Şu P.
Birleşme özelliği, birleşme özelliği arkadaşlar P veya Q veya R. Şuradaki parantezi kaldırıp Q ve R'nin olduğu yere getirmekti. Şu şekilde. Ya da ya da benim size önerdiğim hiç parantez yokmuş gibi kabul etmeniz. P veya Q veya R. Hiç parantezi görmeyin ama ne zaman hepsi veya ise. İster şu ikisini işlem yap, ister şu ikisini işlem yap, ister şu P ile Q yap. Sana kalmış. Ee, nasıl ki bir çözüme hemen ulaşacaksan, gördüğün bir şey varsa şu ikisinde mesela biri yakaladın diyelim. Veya şu ikisinde biri yakaladın diyelim bir şekilde. Çünkü veya'nın olduğu yerde biz ne arayacaktık? bir. bire ihtiyacımız vardı. Veya'nın olduğu yerde biri gördüğüm anda cevap bir diyordum çünkü. Hemen örneklerine bakalım arkadaşlar. Aşağıda verilen bileşik önermelerin doğruluk değerlerini bulalım diyor. Evet, o dediğimi uygulayalım şimdi. Yani neydi dediğim? Parantezleri hiç görmemek. Ama ne zaman? Hepsi veya ise. Yani bütün bağlaçlar aynıysa. O zaman görmüyorum. Ve veya'nın olduğu yerde şurada bir var arkadaşlar. Diğerleri beni hiç ilgilendirmiyor. O yüzden bunun cevabı birdir diyorum. Gelelim buraya. Yine parantezleri kaldırabilirim. Bütün bağlaçlar üç tane bağlaç var. üçü de veya. Bağlaçlarda, bağlaçlar aynı olduğunda parantezleri kaldırıyorum. Bakın şurada sıfırın değili var. Sıfırın değili nedir? bir. Herhangi bir parantez de yok olduğunu düşünüyorum. Olmadığını düşünüyorum. Veya'nın olduğu yerde biri yakalamışken diğerlerine bakmama gerek yok. Cevap nedir? bir. Yine uyarıyorum. Bütün bağlaçlar veya ise. Anlaşıldı mı? Bakın bunu azıcık uzun uzun yazarak yapalım. sıfır veya P veya P veya sıfırın değili yerine bir yazıyorum. İşte arkadaşlar burada burada ister ikisini işlem yapın. Şu ikisini işlem yapabilirsiniz. Şu ikisini işlem yapabilirsiniz. Size kalmış. Yani hangisiyle hangisini işleme yapacak olursanız sonuç ne olacaktır? Veya bağlacı olduğundan dolayı bir olacaktır. Yani en sonunda bir yazmam yetiyor. Kısaca diğerlerine bakmama gerek yok. Veya'nın olduğu yerde biri görmüşsem neden bu kadar vurguluyorum arkadaşlar? Çünkü bu şekilde soruları iki saniyede çözebiliyoruz. O yüzden. Geçiyorum. Şimdi sıra sizde olacak. Aşağıda verilen önermelerin en sade hallerini yazınız. Evet, bekliyoruz. Videoyu durdurun.
Evet, yaptınız arkadaşlar. Eminim hepiniz yaptı. Şimdi yine bütün bağlaçlarımız nedir burada? Veya, veya, veya. Evet, parantezleri hiç görmüyorum. Bütün bağlaçlar veya olduğu için ve bir arıyorum. Veya da bir arayacağım arkadaşlar. Veya da biri de gördüm. Diğerlerine bakmama gerek yok. Bitti. Peki burada parantezleri görmüyorum. Bütün bağlaçlar veya. Ama biri de göremedim şu anda. Bunu şöyle düşünebilirim değil mi? P veya P'nin değili veya Q. Yani parantezi kaldırabilirim. Şu ikisini işlem yapınca P veya P'nin değili neydi? Evet, birdi. Çünkü ikisi farklı. bir ise sıfır, sıfır ise bir. Şu ikisinden birisi mecburen bir olmak zorunda. Veya'nın olduğu yerde biri görmüşsem diğerlerine bakmama gerek yok. Cevap birdir. Bütün bağlaçlar veya parantezi kaldırabilirim. Hiç parantez görmüyorum. Veya'nın olduğu yerde biri de yakalamışım. Cevap birdir. Evet, parantezleri kaldırıyor muyum? Evet, kaldırıyorum. Veya, veya, veya. Bütün bağlaçlar aynı, parantezler yok. Peki ne arıyorum? Bir aradım, bulamadım. Bir aradım, bulamamışsam P, P'nin değil arkadaşlar. Bunu arayacağım. Var gibi sanki. Bakın şurada P'nin değili var. Şurada P var. O zaman ikisini işlem yapınca neydi? bir. P'nin değili veya P bir. Onu göremezseniz şu ikisi bakın. Q ile Q'nun değili o da bir. Yani ya şu ikiliden ya şu ikiliden illaki birinden biri görmeniz gerekiyordu. Veya'nın olduğu yerde tek bir yerde biri görmüşseniz cevap birdir diyeceksiniz. Bakın veya bağlacındayız arkadaşlar. Her yer bir oluyor değil mi? Sonuç genellikle bir oluyor. Test çözüyorsunuz. Baktınız ki veya bağlaçları çoğunlukta cevapta şıklarda da bir varsa işaretlerseniz olabilir. Tabii en güzeli temelini öğrenmek. Devam ediyoruz arkadaşlar.